Yurt dışında yaşıyorum. Küçükken hiç çarşafı şerif giyen birini görmemiştim. Sonra buraya Türkiye'den bir hocanım gelin geldi. Onu ilk gördüğümde çok etkilendim. Sadece çarşafıyla değil, ahlakı, kibar konuşması, her şeyiyle hayran bırakıyordu. Zamanla burada başka giyenler de oldu. Ben de kapanmıştım ama okulda yasak olduğu için okulun kapısının önünde başörtümü çıkarıyordum. İçimde bundan dolayı büyük bir vicdan azabı vardı. Ailemi ikna etmeye çalışıyordum. Ağlardım sürekli. Artık başımı açmak zorunda kalmayayım diye. Bana ilim nasip olsun diye çok dua ediyordum. Bu arada internetten çokça sohbet dinlerdim. Tam anlamıyla ilmin ne olduğunu bilmiyordum ama hayatımda bir boşluk olduğunu hissediyordum. Birkaç yıl sonra duam gerçekleşmişti. İlim nasip olmuştu. Elhamdülillah. Her gün o hocamızın evine gitmeye, ders almaya başladık. Medrese usulü Arapça ilmine ve bu şekilde ben de başlamış olmuştum. Gün geçtikçe ilme daha da çok bağlanıyordum. Efendi Hazretleri'nin onu tanımanın lezzetine nail oluyordum. Hocam çarşafın güzelliklerini anlatırdı. Ben daha da etkilenirdim. İlme başladıktan sonra ferace ve siyah bir başörtü takıyordum. Bir yandan bunun uygun bir tesettür biçimi olduğunu zannederken, diğer yandan yeterli olmadığının da farkındaydım. Annemi bu fikre alıştırmak istedim. Yavaş yavaş gönlünü alarak yakında çarşafı giyeceğimi dile getiriyordum. Maalesef ki annem tepki gösterdi. Giyemezsin dedi. İstemiyorum dedi. Aslında ailemizde başka giyenler de vardı. Ama hiç razı olmadı. Bir yakınım eski çarşafını bana verdi. Boyundan alınması gerekiyormuş. Etek gibi alttan çıkarılması gerekmiyormuş. Anneme bundan dolayı ihtiyacım vardı. Defalarca rica ettim. Çok kırıcı sözler söyledi. Ama ben asla vazgeçmeyeceğimi, bunu Allah için yaptığımı ve bunun için ondan izin almam gerekmediğini söyledim. Bayağı bir zaman bu konuyu tartışmıştık. Kararlılığımı görünce istemeyerek de olsa boyundan alıp dikiverdi.
Birkaç gün sonra beraber bir yere gidecekken odamda tek başıma büyük bir heyecanla niyetimi aldım, çarşafımı giydim. Bu şekilde çıktım karşısına. Tepkisi hoş değildi ama o günden sonra hiçbir zaman kötü bir şey söylemedi. Çok şükür. Aksine dışarıda laf atan olunca ki çok oluyor, sonuçta kafirlerin arasında yaşıyoruz. Annem hep savundu beni. Hep savundu. Rabbim herkesi bir şekilde imtihan ettikten sonra nasip ediyor. Güzeli seven zora katlanır. Önemli olan niyetimizin halis olması. İnsanın o zaman zor gibi görünen her şeyi kolay oluveriyor. Sadece sabırlı olmak lazım. Evet, her konuda böyle bir sabra karşı her şey zamanla boyun eğiyor. İlk başlarda herkesin kötü bakmasına, laf atmasına, hakaret etmesine, kendi ülkene dön demesine çok üzülürdüm. Sinirlenirdim. Bazen de edebimi bozmadan cevap verirdim. Zamanla alıştım. Sonuçta bunlar kafir. Bilseler zaten Müslüman olurlardı. O yüzden artık hiç aldırış etmiyorum. Hidayetin de kime nasip olacağını Allah bilir. Bizler de kime ne şekilde vesile olacağımızı bilemeyiz. Çok uzattım. Kusura bakmayın. Ama asıl söylemek istediğim şey şu dedi hanımefendi. Türkiye gibi bir yerde çarşafı şerifinizi çok daha rahat giyebileceğinizi unutmayın. Eğer tereddüt eden kardeşlerim varsa hiç etmesinler. Mevla Teala bu çarşafı o kadar güzel bir şekilde koruyor ki, içinde sizi kayırıyor Rabbim. Bu gurbetçi ablamız ve bunun gibi niceleri yasağa rağmen Avrupa'da çarşaflarıyla adeta ben elhamdülillah Müslümanım ve küfre muhalefet olsun diye İslam şiarını kuşanıyorum diyorlar. Allah onlardan razı olsun. Şimdi soruyorum, bu ablamızın bu ihtarına kulak vermemiz icap etmez mi? Bir başka hikaye. İki ablası, bir kardeşi olan altı kişilik aile içerisinde büyüdüm diyor.
İki ablası, bir kardeşi, toplam altı kişilik bir aile içinde büyüyen bir hanımefendi. Yalnızca annem namaz kılıyordu. Çevremde de namaz kılan yok kadar azdı. Cemaatlerin isimlerini pek bilmezdik ama Süleymancılar olarak bir isim duyardık. Kur'an kursları biraz ürkütücü tanımlanırdı. Aslında Kur'an kursuna gidenlere her türlü desteği vermek gerekirdi de insanlar Kur'an kurslarını farklı tanıtırlardı. Gitmek isteyenleri ya geri çevirir ya da sıkıntıya sokarlardı. Kız kardeşler içinde okuyan bir tek ben, bir tek bendim. Diğer iki kız kardeşim erken yaşta evlenmişlerdi. Ben de liseye kadar devam ettim ve on dört yaşımda aslında tesettür denmeyecek bir tesettüre girdim. Kapanmaktan yana içimde çok derin hisler vardı. Camimize bir defasında bir bayan hoca gelmişti. Siyah giysili olarak gördüğüm tek kişi oydu. Ona öylesine imrenmiştim ki, öylesine imrenmiştim ki hayallerime girmişti. Şayet ailem git, git dese, onunla kursta oku dese, muhtemelen okulumu bırakacaktım. Ve nitekim okulda örtünmek yasaktı. Biz sınıfta başımızı açmak zorundaydık. Namaza iki bin üç yılında başladım. O zaman namazla ilgili pek bir bilgim olmadığı için annemin yanına durarak kılıyordum. Sonrasını din kültürü kitabından öğrendim. Fakat o da yetersizdi. Henüz liseyi bitirmeden bana da evliliği uygun gördüler. Okulda çok başarılı olduğumdan başta fizik öğretmenim olmak üzere coğrafya, edebiyat öğretmenlerim aileme karşı çıktı. Edebiyat öğretmenimiz aynı zamanda okul müdürümüzdü. Benim okul masraflarımı o karşılıyordu. Benim iyi bir yere geleceğime en çok inananlardan biri oydu. Oysa ben okulu medrese vesilesiyle bırakmak istemiştim. Derken evlendik. Benim için burada bir dönüm noktası başladı. Eşim yaşça benden bir hayli büyüktü. Almanya'da yaşayan, İslamiyet'ten zerre anlamayan bir aileye sahipti. Bense İslamiyet ve zayıflık arasında boğuşan, çocuk yaşı yeni atlatmış olan bir gençtim. Eşimin ailesi tarafından başımı açma baskısını çokça yaşadığım için Onların dediği yola girmedim. Açılma baskılarına rağmen ben pardösü giymeyi başarmıştım. Bunu nasıl yaptığımı kendim de bilmiyordum. Ama tam olarak galip geldim de diyemem. Çünkü pantolonla kapanan biri galip değildi. Pantolonla kapanan biri tesettüre girmiş değildi. Hiç arkadaşım yoktu ve ben kendimi çok yalnız hissediyordum. Ailemle çok az konuşabiliyordum. Sanki seksenli yılların teknolojisi zorluğunu yaşıyor gibi bir anda iletişimsiz kalmıştım. İşte bu süreçte kimsesi olmayanın kimsesinin Allah olduğunu yakinen öğrendim. Kitaplarla çok fazla zaman geçiren biriydim. Halen de öyleyim. Elime ilk geçen kitap, İmam-ı Gazali'nin Kalplerin Keşfi kitabıydı. Tevafuken aldığım bir kitaptı bu. Cehennem ve bölümlerini anlatan bir kitap. Her akşam okuyor, yerli yersiz ağlıyordum. Bu ağlayış Allah için miydi, yoksa bir anda içine düştüğüm yalnızlık hissinden mi kaynaklanıyor, korkumdan mı kaynaklanıyor? Ben de bilmiyordum. Ben masada bu kitabı okurken hemen yandaki konsol, şarap, dolap, ne varsa bira şişeleriyle doluydu. İçimde amansız bir daraltı var ve o zaman sebebini tam anlamıyla idrak edemiyordum. Bir tarafta üzerime gelen bir kayınvalide, diğer tarafta benim giyimimle tesettürümü eleştiren bir eş olunca sıkıntım daha da artıyor. İnsan göğe bakınca nefes alırmış. Sözünü çok severim. Edebiyat öğretmenimin beni sevmesi, edebiyata olan merakım ve şiire olan tutkularımdan olsa gerek. Sözleri severdim. İnsan göğe bakınca nefes alırmış. Cümlesini kim bilir hangi şiir kitabından okumuştum. Aslında ayetti bu. Ayet-i kerimede onlar gökyüzüne bakmazlar mı? Pürüzsüz, tertemiz, direksiz, çatlaksızdır. Böylesine sıkıntılı anlarımın birinde çocuk odasının balkonuna çıktım. İçime çeke çeke nefes aldım. Karşımızdaki iki katlı binayı seyretmeye başladım. Bütün lambalar yanıyor. Herhalde burası bir ev değil diye düşündüm. Çünkü bir evde bu kadar lamba yanmaz. İçerisi gözükmüyordu ama ben yine de izledim. En sevdiğim aktivite o binayı izlemek ve oturduğum binanın demir kapısından seher vaktinde gelen sesle cama koşmaktı. Binada bulunan yaşlı bir amca her gün sabah namazı için camiye giderdi. Gittiği cami de o iki katlı bina ile yan yanaydı.
Bir sebebi olmasına rağmen ya da olmamasına rağmen adamın camiye gidiş gelişini izlemeyi seviyordum. Sabahın o karanlık saatinde sokakta sadece o oluyordu ve bu bana sevinç veriyordu. Bu huyum her seher vakti halen devam eder. Ama izlediğim şey şu an yalnızca balkonumdan görünen arabalardı. O yaşlı amca artık görünmüyor. Belki de artık hayatta değil, bilemiyorum. Her şeye rağmen benim dini bilgim yeterli değildi. Hangi mezhepten olduğum bana sorulsa İslam derdim. Alevi Sünni nedir bilmezdim. Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli nedir bilmezdim. Bu farkın ne demek olduğunu daha sonradan öğrendim. Ramazan ayının ilk günü ve evde tek oruç tutan kişi bendim. Bunun sebebini sorduğumda bana Alevi olduklarını söylediler. Ben de cahilce Alevi ne demek diye sordum. Az buçuk iyi halleriyle anlattılar bana. İçli içli Mevla'ya yakarıyordum. Ben neredeyim? Bunlar kim? Bana bu kadar uzak olamazsın. Ben daha on yedi yaşındayım. Seni kaybetmek istemiyorum. Gittiğim her yer senden uzak ya Rabbi. Ben sana gelemiyorum. Ne olur sen bana gel diye ağlıyordum. Bir gün canlı müzik dinlemeye gitmiştik. Üzerimde pardösü vardı. Tıpkı bir figür gibi yanlarında beni taşıyorlardı. Loş ışıklı, sedirlerle kaplı, sigara ve nargile dumanının her tarafı tamamen kapattığı bu ortamda, eğreti duran giyimiyle tek kalmış kişi bendim. Ben nerede, nasıldım bilmiyorum. Ama çırpınmayı bıraksam kendimde olmazdım, olamazdım. Çünkü İslami yönden koskocaman bir sıfırdım. Zaten sıfır olmayanlar da bulunduğu ortamda zamanla bozulur, boğulurdu. Eğer bozulmayacak olsalardı, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam arkadaşlarınızı iyi seçin demezdi. Ben o sıralar dil kursuna gidiyordum. Ancak burası da erkeklerle karışık bir kurstu. Kurs, kurs sonrası eve geldim. Çantayı kenara atıp balkona çıktım. Etrafı izlerken karşımızdaki iki katlı binadan çarşaflı kadınlar çıktı. Çok kalabalıklardı. İlk defa böyle bir manzarayla karşılaşıyordum. Ara ara çarşafla girenleri görüyordum ama bu kadar kalabalık değillerdi. Merakım baskın geldi. Koşarak evden çıkıp Oraya gittim. Ellerim titriyor, dizlerimin bağı çözülüyor gibi bir his yaşıyordum. Meğer o merak ettiğim iki katlı bina bir medreseymiş. Ben o şekilde içeriye girdim. Bir yere oturdum. Kabe'nin tadını bilmiyorum ama o ilk gün benim için öyle bir tattı. Hayatımda yerini tarif edemeyeceğim. O hocayı da işte orada gördüm. Nasıl cesaret ettiğimi yine bilmiyorum ama hocanın konuşması bitince ben burada kalabilir miyim diye sordum. Oranın bir yatılı yer olduğunu bile bilmiyorum. Bilmediğim halde sormuştum. Hadi bildiğimi varsaysam evliydim. İslam'a zıt bir ailenin eşiydim. Bana izin verirler miydi hiç? Kalabalık dağıldıktan sonra hoca benimle ilgili bazı sorular sordu. Beni tanımak istiyordu. Karşı binada oturuyorum diye o tarafı gösterdim. Evli olduğumu, eşimin Almanya'ya gidip geldiğini ve o an Almanya'da olduğunu söyledim. İzni varsa tabii ki kalabilirsin dedi. Sormamıştım ki izni olsun. O bana öyle deyince ben koşa koşa eve gittim. Olmayan giysilerden bir şeyler uydurmaya çalıştım. Ne kadar özensem de oradakilerin elbiselerine benzemiyordu. Hoca beni çok önemsedi. Beni talebelerin içine almaya, almaya başladı. Ama önce almadı biliyor musunuz? Beni talebelerin içine ilkin almamıştı. Yaşım büyük diye hocaların olduğu odaya aldı. Böylelikle yıllarca okumuş, ilim sahibi olmuş hocaların içine girmiştim. En fazla on dokuz yirmi yaşlarındalardı ama ilim eğitimine çok küçük yaşlarda başlamışlardı. Hepsi de çiçek gibi görünüyor gözüme. Eve gittiğimde birazcık kalsam diyerek izin istedim. Kayınvalidem bana çok kızdı, bağırdı. Derken kayınbabam araya girdi. Evde beni üzmeyen tek kişi kayınbabamdı. Gitsin, ben onadan alır dil kursuna götürürüm dedi. Ve nitekim ben yalnız başıma hiçbir yere gidemiyordum. Burası bildiğim bir yer değildi ve ben henüz burada çok yeniydim. Medrese ile evin karşı karşıya olması benim en büyük şansımdı. Elbiselerimi aldım, kursa gittim. Mürşide isminde bir hocayla tanıştım. Benim fazla elbisem var. İstersen sana verebilirim. Kesin çok seversin dedi. Dolabını açtı, biraz kitapları vardı ve birkaç elbisesi katlıydı. Bana aynı renkten yemeni ve elbise verdi.
Kendimi gelinlik giymiş gibi hissettim. Namaz vakti geldiğinde namaz kılmak için seccademi serdim. Diğerleri henüz abdesthanedeyken mürşide yanıma geldi. Elinde uzunca bir örtü vardı. Gel sana namaz örtüsü yapayım dedi. Yemenimi çıkartınca güldü. Namaz örtüsü yemeninin üzerine yapılır dedi. Ne bileyim, ince örtüyle namaz olmadığını bilmiyordum ki. Zaten en başta da dediğim gibi namazı öğrenmem uzun zamanımı aldı. Gerçi halen de öğrenmiş değilim. O lila elbiseyle gelinlik giymiş gibi hissediyordum. Namaz örtüsüyle de bana duvak yaptı. Orada sahurda yediğim ekmeğin, karpuzun tadını evdeki bal vermiyordu. Dünyadaki cenneti sorarlarsa medreseyi söylerim. Sanki ölsem cennete gireceğim gibi bir his var. Kaldığım yerde kanatlarım açılıyor. Eve gelince soluyordum. Evde kırıla ezile zaman geçiriyordum. Hakir görülmeyi tanımla deseler boğazımda düğümler sıralanabilirdi. Ve bir gün mürşide ile ders çalışıyoruz. Kitabının sayfasını çevirirken araya koyduğu bir fotoğrafa denk geldim. Sevdalının sevdasına kavuşması nasıl bir şey bilmiyorum ama ben sevdama kavuşmuştum. Fotoğrafı elime aldım. Ben onu tanıyordum. Ben her ağlamamda beliren bir silüetti. Mürşideye deden mi diye sordum. Yine güldü. Onun her gülmesi benim yeni bir şey öğrenmemdi. Sen dede de, ben babam diyeyim. O Mahmud Efendi'dir dedi. Bu cemaatin hocasıdır dedi. Ben oranın bir cemaat olduğunu, kendilerinden çok büyük hocalarının da olduğunu yeni öğrenmiştim. Medresede huzurlu geçen vakit maalesef ki çok da uzun sürmedi. Almanya'ya gittim. Oraya gidiş benim için tam bir çöküştü. Her zaman karanlık bir hava, eve her geldiğinde hepimize sarılan bir kayın, açık yeri kapalı yerinden fazla elti ve görümce, bahçede haftada bir kurulan alkollü mangal sofrası, gece yarısı dışarıdan gelen ağzı kokan bir eş, medresedekilere, ailesine hasret, tek başına kalmış bir de ben. Kendimi kendi şehrimde yalnız kaldım sanmıştım. Meğer yalnızlık daha ilerideymiş. Orada başörtüsü yasak deyip beni kuaföre götürdüler. Saçlarımı siyaha boyadılar. Evde ve bahçede kimse görmez, dışarıya da çıkmam şeklinde kendimce çözüm üretiyordum. Bir süre dediğim gibi de yaptım. Her gece ağlıyorum. Beni buradan al diye Mevla'ya yalvarıyorum.
Burada aylık bir pazar oluyormuş. Bir defasında eltiyle görümce beni de aldılar. O dönem modern şal falan bilmem ama şalı arkadan bone gibi yaptım. Maksatım sosyetik olmak falan değil. Hepten saçımı açmamak ve kapalı da olup yasak olan yerde başıma iş almamak. İnsanın bilmediği bir yere göç etmesinin ne zor olduğunu çok iyi biliyorum. Pazara gittik. Anne baba günü gibi sanki. Kapkalabalık. Bir de ne göreyim? Saçını normalce kapatmış, klasik tesettürlü Türk bayanlar var. E hani yasaktı? Eve döndüğümüzde orada bir sürü kapalı gördüm. Yasak olsa onlar da açık olurdu diye konuştum evdekilere. Bu konu uzayınca evli olduğum kişi kız kardeşini aradı ve bir daha kendinden izinsiz beni bir yere götürmemelerini söyledi. Onlar da bir daha götürmediler. Artık ben başım açık gezecek değildim. Çünkü yasak falan değildi. Almanya'da birkaç ay durunca izin vakti geldi ve Türkiye'ye döndük. Eve varır varmaz balkona çıkıp doya doya medreseyi izledim. Fırsat kolladım. En sonunda tekrar gittim ama çok uzun sürmedi. Derken iki aile arasında bir kavga çıktı. Kavga iyice büyüdü ki benim boşanmama sebep oldu. Şerdeki hayrı sorsalar bana evlenmem ve ayrılmam diyebilirim. Babamla ben ayrıldığım gün birkaç parça halım çeyizimle birlikte binanın önünde kimsesizler gibi durup çağrılan kamyoneti bekledik. Evimin balkonuna, yatak odamın penceresine bakıp bakıp ağladım. İyi bir anı yaşamamıştım ama evimden ayrılmak içimi yaralamıştı. Babama araç gelene kadar medreseye gidip oradakileri görmek istediğimi söyledim. Koşarak gittim. Arkadaşlarıma doya doya sarıldım. Hocamla vedalaşıp ayrılmıştım. Dünyada olan cennetten ayrılıp babamın evine gelmiştim. Uzaktan bir akraba olan fakat babaannemi candan seven bir teyze beni yanına aldı. Tekrar Almanya'ya götürdü. Ben o çarşafı şerifi siyah bir gelinlik olarak tesettür yasak dedikleri Almanya'da başım dik bir şekilde giydim. Halen de üzerimde. Mevla ahirete kadar nasip etsin. Öldüğümde mezarımın başına duvak olarak konması benim arzumdur. Medreseyi sorarsanız, senelerdir gidemedim. Ayaklarım gitmedi. Ama ahdim var. Bu yaz gideceğim. Bu defa medresenin penceresinden eski evimin balkonunu izleyeceğim. Hem de esaretten hürriyete kavuştum dercesine, ibretle.
O zaman bu zamandır. Medreseye hiç gidemedim ama yaz iznimin yarısı Fatih'teki medresede geçer hala. Elhamdülillah.